İyi akşamlar. Selamünaleyküm. İyi geceler, hayırlı geceler arkadaşlar. Şimdi naneli limon çayımı içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve saat şu anda 1'e geliyor ve ben daha uyumadım. Bizim misafirlerimiz var. İçeride yatıyorlar. Onları uyuttum. Ben oturdum burada video çekiyorum. Yanımda bir misafirim var. Söylemeyeyim, gizli. Arkadaşlar bugün biz o kadar yorulduk. Gün sonu raporunu hemen hazırlayayım. Bugün neler yaptık? Sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Sonra kızımı okula götürdük. Oradan geldikten sonra hemen tekrar geldik, duşlarımızı aldık, hazırlandı. Kızım biz hazırlandık. Doğru hastane, göz hastanesine gittik. Annemi hastaneye götürdük. Bayağı uzak mesafe. Orada saat kaça kadar? Saat 2'ye kadar hastanedeydik. Annemin filmleri çekildi. Sesim birazcık az geliyordur. Annemin filmleri çekildi. Yani 4 odaya girdi annem. 4-5 odada ultrason, biyografi, göz filmi, bir şeyler daha çekildi. Onları hatırlamıyorum. Onun için hem ara ara bekledik hem de derken yani saat kızım da girdi şeye, tansiyon yükselmesi için dahiliye doktoruna derken saat 2 oldu. Bu arada annemi şeye yönlendirdiler. Katarakt varmış iki gözünde. Ameliyat olacakmış. Onun için öbür haftaya randevu aldık. Katarakt ameliyatı olacak. Ve göz şeyi varmış. Sarı nokta hastalığı varmış. Onun için tedavi olacak katarakt ameliyatından sonra. İşte böyle arkadaşlar, eve geldik saat 2, gelmedik. Miray'ı almaya gittik. Biz annemleri ana eve bıraktık. İşte ufak tefek bir şeyler aldık falan dışarıda marketten. Sonra eve geldik. Hemen Miray'ı alıp geldik. Hazır döner yaptım kolayından derken yemek yedik. Şöyle birazcık uzandık falan, video izledik derken biraz dinlendik ama biraz soğuk algınlığı gibi olmuşuz. Vücudumuz kırgın falan işte böyle Rana'nın benim. Bir de gittik geldik, kış olduk derken bugünümüz böyle geçti. Sonra akşam misafirimiz geldi. Onlara birazcık işte ufak tefek hazırlık yaptık. Spoonful yaptı Miray. Ben de dereotlu poğaça yaptım. Beraber oturduk, sohbet, muhabbet. Saatlerce oturduk, çay, kahve içtik. Kahve değil, çay içtik derken bayağı zaman geçti.
Güzel güzel zaman geçirdik arkadaşlar. Neyse, kaç tane video çektim bilmiyorum bugün. <laughs> Ceyda ile karşılıklı gülüşüyoruz. Ceyda da bu sene üniversite sınavına girecek tekrar. Bu sene mezuna kaldı. Çalışıyor şu anda değil mi Ceyda, çalışıyorsun? Özel ders alıyor musun?
Çalışıyorum. Alıyorum. Alıyorum.
Ne güzel. Şimdi bizim Miray da özel ders, fen dersini hiç sevmiyordu geçen sene.
Hı.
Bu sene fen dersinden şey istedi. Özel ders.
Hı hı.
Bir tane hoca geliyor. Ondan sonra 2-3 kere falan geldi. Miray diyor ki ben diyor fen dersini artık anlıyorum diyor.
Memnun mu? Ya işte severse, hocayı severse çok iyi oluyor.
Vallahi hiç sevmiyordu. Biraz da hocalara bağırıyor mu ne Miray? Miray'ın şeyi var ya, ufak bir bağırma olsun.
Bende de var o.
Şey yapıyor böyle, değişik bir havası var Miray'ın.
Bende de var. Ve dersten soğutuyor alan.
Hoca bağırdığı zaman ders anlamıyor çocuk.
Soğuyor insan çünkü. Ben de öyleyim.
Yani onunki soğumayı bırak, o farklı bir şey, hiç anlamıyor.
Anlamıyorum. Evet, ben de öyleydim valla.
Gerçekten.
Evet. Sonra ders alınca hocayı sevince çok iyi geliyordu yani.
Şimdi fen dersini alınca şeyi, özel dersi bayağı iyi dedi. Bugün sınav oldu. Bir de çalışmaya başladı. Rana da var ya.
Hı hı.
Önceden böyle hafiften bakıyordu. Tamam sınava çalıştım diyordu. Şimdi geçmiş içeriye 2 seferdir. 2 saat falan çalışıyor.
Çok iyi bu arada.
<laughs> Aynen.
Yemin ederim çok iyi.
Çalışmayı daha yeni yeni öğreniyor.
O yaşta 2 saat çok iyi bu arada.
Dün 2,5, bugün 2 saat İngilizce çalıştı.
Vallahi.
Bir de sessizce içeriye giriyor.
Fen hocası.
Kapıyı kapatıyor ve çalışıyor.
Haftada kaç geliyor hoca? Bir mi? Ayda
Şimdi ayda 3 kere gelecek herhalde.
ayda üç defa.
Bu şimdi sınavlar bu hafta bitiyor. Bir haftaya gelmesin diyeceğiz.
Çok iyi.
Ara tatil.
Aynen. Hı hı.
3 tane yeter. Ya da dedi ki şey dedi, 2 kere gelse yeter dedi.
Yetiyorsa gerek yok fazlası zaten.
Aynen, bir tekrar gibi yaptırıyor mesela.
Aynen.
Okulda biraz alıyor. Şimdi hoca da tekrar yaptırıyor.
Aynen. Öyle yapın ya.
Aynen vallahi çok iyi.
İşe yarıyorsa çok iyi ama.
İngilizceden de istedi bir ara. İngilizce hocası bir tane erkek hoca aradı. Bir tane gelecekti, o dedi pazar gelirim. Pazarda bir ay istemedi. Erkek hoca aradı. Bayağı da iyi bir hoca yani, sesinden belli, böyle sempatik gibi. Dedim Miray şey yap. Miray dedim şey yap. <laughs> Babaannen çıkmış gibi geldi de. Sıcak bir şeyler içeceğim mi?
Yok yok. Hayır.
Ha, naneli falan çay.
Vallahi yok, içmeyeceğim.
Tarçınlı.
Sigara içeceğim, gel.
Ondan sonra ne diyordum?
Kapatmadım da. Kız bir şey diyordum, unuttum ya. Dedim Miray gelsin İngilizce hocası, bak bugün sınavı var. Yarın dedim hani çalıştırsın.
Hı.
Dedi İngilizce benim şu anda iyi dedi. Önce kötü diyordu. O hoca da bağırıyormuş birazcık.
Hı.
Şimdi herhalde bu sene bağırmamaya başlamış hoca ve diyor ki şu an iyi benim İngilizcem. Şimdi hocaya da ben dedim ki hocam işte bir gün ayarlayalım da gelin demiştim. Ne diyeceğim şimdi hocaya ben?
Hı.
Hadi bakalım. Fen hocasının da şey arkadaş arar şimdi.
Sormazsa bir şey deme ya. Sorar mı? Ha. Hocam şu an biz, benim kızı ikna edemedik de.
Öyle diyeceğim. Hocam seneye de zaten sınavı var. Seneye matematik alacak.
Hmm.
Ondan sonra bir dersten daha hangi ders?
8 değil mi seneye?
Seneye üniversiteye girecek işte lise sınavına.
Şu sınavı.
LGS'ye girecek. Olmazsa İngilizce, fen, matematikten aldırırız. Başka hangi ders kalıyor? Başka alacağı bir ders yok değil mi?
Hiçbir şey yok ya. Fazlası zaten.
Sosyalden almaya gerek var mı? Aslında sosyal da önemli.
Hayır hayır hayır. Sosyal dönem kendi halleder onu. Ona gerek yok. Matematik kesin olsun. Bir de fen.
Matematik, fen, İngilizce.
İngilizce de aynı. Çok gerek yok da.
Gerek yoksa ikisini aldırırız.
Aynen ikisi o. Mat kesin olsun.
Matematiği geçen sene bir ara aldım. Her zaman almadım. Aa, matematikte matematik hocası gelecek. Geçen sene gelen hoca sınava çalıştırmaya gelecek. Ne zaman gelecek? Pazartesi gelecek.
İngilizce sorarsa şey değil. İkna edemedik değil.
Öyle söyleyeceğim artık, ne yapayım. Çünkü Miray diyor benim dersim iyi diyor. İstemiyor yani.
Mat nasıl?
Kendisi istedi feni. Matematik geçen sene hoca geldiğinde bayağı iyi düzeldi. Şey yükseltti puanını. Sonra bir dönem hoca gelmedi. İşte grip oldu, bir şeyler oldu. Kaldı. Biraz düşürdü. Ama ihtiyacı var matematikten de sınava çalışırken iyi olacak.
Matematik temeli kesinlikle iyi olsun Allah. Bak ben matematik temelim kötü olduğu için şu an çok zorluk çekiyorum.
Aynen. Evet, baştan sona öğrenmesi lazım.
Aynen. Salmasın.
Gerçekten öyle. İyi bir hocaydı. Geçen sene geldi.
Benim ortaokul özel hocam çok iyiydi. O kadar iyiydi ki. Popüler bir hocaydı zaten. Şimdi lisede hiç hocayı beğenmiyorum özel ders matematik hocalarını. Hiçbirini. Üç defa değiştirdim düşün mat.
Vardır ya iyi bir hoca öyle.
Biz denk gelmedik şu an.
Armut'tan falan şey yapsanız, Armut'tan baksanız.
Vallahi denk gelmedim daha da.
Armut diye bir siteye giriyorsun, oradan arıyorsun.
Ne o?
İyi hocalar sana denk gelmedi.
Var tabii ki var da ben denk gelmedim şu an. Diğer hocalarım çok iyi de matta ya lisede hep
Ne o?
Matematik hocalarım diyor
özel hocalarımla
Hı, kötü.
iyi denk gelmedi diyor.
hiç
Anlaşamadım.
anlaşamama değil.
Anlatma olarak.
Anlatma. Ortaokuldaki hocamlar o kadar iyi anlatıyordu ki bana matematiği sevdirmişti. Sonra ben saldım lisede. Lisede hiç iyi denk gelmedim yani.
Vardır illa iyi bir hoca da.
Kitap mı okuyacağım?
Kitap okuyasım var. Bunu getirdiydim de. Halamla sohbet ediyoruz.
Evet, ben biraz video çekerken
İçecek misin? Bir iki çay yapayım.
Yap.
dayın da dışarıda. Bir tarçın çayı falan yapsana.
Hayır hayır, yapma yapma. İçmez o. Yatacak hemen o.
İçmez mi?
Dayı.
O gitsin öyle başla.
Tarçın çayı falan
Hı?
O gitsin rahat rahat başlat.
ister misin?
Yok, tarçın çayı falan seversin, naneli çay.
Yok, bitki çayı gibi. Tarçın naneli mi yoksa başka bir çay mı?
Atom çayı.
Hangisi daha iyi?
Tarçın iyi, tarçın da iyi.
Tarçın iyiymiş. Ceyda sen?
Su almayacaktım galiba.
Ceyda sen de iç hadi.
Yok, ben içmeyeceğim.
İç alacağım, güzel bir şey.
Şey gibi, bağışıklık gibi düşün.
Aynen.
İyi mi?
Bağışıklık güçlendirici.
Çok iyi.
Ben tarçın sevmediğim için içmiyorum ama.
Atom çayı o. İçinde her şey var.
Zahmet olmayacaksa o zaman.
Yok kız, ne zahmet. Şu bardağı atıyorsun, su dolduruyorsun, oldu hazır.
Tarçın.
Evet.
Anne su sıcak mı?
Sıcak sıcak, şimdi kapattım daha.
Nerede tarçın?
Yukarı dolap açıyorsun, o plastik kutuların içinde. En üstte. Evet arkadaşlar, biraz sohbet ederken <laughs> videoyu unuttum.
Bildin mi?
Ha, bundan mı?
Aynen, bu güzel.
İçecek mi?
O mu tarçın?
Şey de var.
Evet, tarçın var, zencefil, içinde her şey var.
Papaya falan da var. Burada şeyler de var.
Ama bunu içsen. Sevmez misin?
O şeyi sever. Hindistan cevizli bir çay var.
Vallahi mı?
Hı, sen onu iç.
Sen beni tanıyorsun.
Hindistan cevizi yok ya orada.
Papaya bitti mi?
Ya ben hiç görmedim orada öyle bir şey.
Var işte burada. Papaya, Hindistan cevizi.
Yeşil çayı ne yapacaksın onu?
Onu içmeyiz.
Güzel. Onun kokusu güzel.
Halacığım şu tarçın varken onu niye içiyorsun ya?
Sizin evdekiler de ondan mı?
Onu mu seviyorsun sen de?
Ben de onun markasını sevmiyorum, biliyor musun?
Kızıyorsun değil mi? Geçen de babam azarladı abimi. Pepsi aldığı için. Ay, Coca-Cola aldığı için.
Aynen, biz de boykot ediyoruz da.
Babam çok kızıyor.
Boykot ürünlerini almıyoruz ama bunların cips falan canı istiyor.
Benim bir tane, hayır, biz samba yiyoruz.
Arada nadir.
Ama
Samba'yı bizi de alıştırdın kız.
bir tane Knorr var.
A101 mi?
Çok güzel bir domates çorbası var.
Çok merak ettim onu bak.
Onun sosunu yapıyorum, annem izin vermiyor. Geçen gün normal bizimin domates çorbasını yaptım.
Ama ondan sonra saçların diplerinde şey çıktı böyle. Alerji oldu.
Onun alakası yok.
Ondan mı?
Hayır ya.
Hazır çorba.
Saçım şey oldu yani. L'Oreal kullanıyordum. O böyle ağır geldi saçıma. Daha bitkisel bir şey kullanmam gerekiyor. Geçti.
Hı.
Bırakınca. Bir de şeker falan atmıyorsun değil mi?
Yok yok. Rana abla. Sen içecek misin?
Ben ayran içerim belki.
Şurası var ya, tam ders çalışmalık.
Çalış.
İşte ben burada ders çalışıyorum.
Çok güzel. Her yerde masamız var.
İşte bizim buraya bir tane şöyle çekyat olsa iyi olur. Köşe koltuk gelecek bakalım ikinci el belki.
Buraya mı? E bunu ne yapacaksınız?
İşte o zaman çok karışık olacak. Şuraya alırım.
Burası şu an çok güzel
Anne bunu alırız
Televizyonun önüne
ya.
zaten.
alırım.
Bunu balkonu, arka balkona koyabiliriz.
Çünkü bir halangil falan gelecek orada kötü olur ya.
Kesin gelecekler mi?
Geleceğim dedi. Hani gelen giden tatilde falan gelen giden olacak bize.
Anne üstüne naylon. Üstüne naylon koyacağız.
Mecbur buraya bir çekyat lazım.
Bence kiraya verildiğinden dolayı herkes geleceğini düşünmüyorum.
Aynen. Gelirler.
Hayır. Tatile Mela senin eve mi gelecek hala?
Gelsin halam, niye gelmeyecek?
Aynen.
Hayır tamam sen kabul ediyor olabilirsin de insan kendini kötü hisseder.
Halacığım niye kötü hissedeceksin? Tatile geleceksin.
Ceket nereye koyacağız?
Denize. İbrahim amcan geldi kaldı bir hafta falan burada.
Valla.
Tabii canım. Onlar bayağı kaldı burada.
Gerçi geçen sene değil mi?
Tabii onlar kaldılar.
Doğru.
O zaman kiradaydı ya.
Doğru.
Konuyu ne konusuydu biliyor musun benim bugün konum? İyilik.
İyilik mi?
Ha, yapay zekaya sordum.
Hmm.
İyilik yaptığın zaman neler oluyor?
Ben geçeyim.
Bir şey diyeceğim bu çok iyi kokuyor Rana abla.
Onunla ilgili konu.
Ben okula bazen bunu yapıyorum. Çok güzel kokuyor termos.
İyilikle ilgili aklımıza ne geliyor iyilik?
Bu papaya ve Hindistan cevizi. Papaya, Hindistan cevizi.
Papaya ne?
Şu şeye benzeyen var ya.
Ya o markayı ben hiç aslında tasvip etmiyorum da. Ne bileyim işte. Evde de duruyor öyle.
Ben takmıyorum.
Biz de alıyoruz babamdan gizli.
O başka markalar var. Mes var mesela şeyin A101'in.
Ne? Ne?
Valla mes papaya bir şey yapmıyor.
Mes marka şey yeşil çayı var.
Tabii ki var.
Hiç duymadım biliyor musun?
A101'in markası öyle.
Ceyda su sıcak değil mi?
Ilık da olabilir ama duman çıkıyor üstünde.
Bakmadım. Ay ne kadar güzelmiş ince.
Hı. Onun
Teyzem aldı.
Dur bir çekeyim.
halan al getirdi.
Ankaz.
Bana gelirken.
Ha Halime halam.
Hı. Benim doğum gününe denk geldi. Bardak almış gelmiş öyle.
Çok güzelmiş. Ne zaman gelecek halam?
Halan ara tatilde geleceğim dedi. Tam o zaman da babaannen şey olacak.
Ameliyat.
Ameliyat olacak geldi. Tam gününde gelirlerse.
11'inde.
11'inde olacak.
11'inde. İyi bakarsınız ikiniz.
Bakarız ya.
Zaten ilk bir hafta bakın.
Damla falan yapacağız zaten.
Aynen günde 3 tane damlası var.
İlk gün gözü kapalı olur değil mi?
İlk gün akşam açılır. 12'ye kadar boyunca.
Damla yaparız. O sonra açılacak zaten. Damlasını düzenli yapacağız. Başka yapacağımız bir şey yok.
Aynen. Yer bulamadın mı Ceyda? Nerede giyindin?
Burada.
Burada.
Niye bizim odada giyinmedin?
<laughs> Burası da boştu kimse yoktu ki.
Aynen odaya geçip giyinebilir. Aynen.
Bizim odada yapabilirsin. Eşyaları da bırak.
Ne olacak saçım? Şunu giyeceğim yatarken. Oh, beni niye uyku bastı tutmadı ya?
Evet arkadaşlar. Saat 2'ye geldi. Hemen yatmam lazım. Şu yüzümü temizleyeyim. Ay. Herkes uyudu, herkes yattı. Ay, biraz sohbet ettik bizimkilerle. Bir dakika. Şöyle C vitamini krem Ceyda'nın bana bir sürü dene dedi. Ondan sürüyorum. Güzel bir kokusu var. Biraz önce bana şey yaptı. Gösterdi. İyi dedim alacağım süreyim. Hemen yüzümü temizledim ve gerçekten çok güzel kokuyor. Oh. Oh. Artık arkadaşlar bir uyusam dinlensem. Üstümü başımı değiştireyim bir dakika. Evet. Bugün videolarım hiç yüklenmedi arkadaşlar. Videolar yüklenmedi. Şimdi bu C vitamini üzerine ben nemlendirici sürsem olur mu acaba? Deneyeyim. Daha çocuklar yeni yattılar. Miray uyudu da ben Ceyda ile Rana ile birazcık oturduk, sohbet ettik. Ben bayağı içecek içtim. Bayağı kanlıyım baksana. Kanlanmışım.
İyilik üzerine konuşacaktım. Çocuklarla sohbet ederken kaldı arkadaşlar. İyilikle ilgili artık yarın konuşalım olmazsa. Neyse bugün böyle olsun. İyilik. İyilik iyiliktir yani. Şimdi söylesem de olur aslında. Arkadaşlar iyilik yaptığımız zaman ne oluyor? Neler hissediyorsunuz? Yani şöyle bir şey oluyor. Mesela bir iyilik yaptığın zaman <coughs> karşılığı hemen sana bir pozitif enerji geliyor ruhen, bedenen. Onun için yani yaptığın iyilik gerçekten insana olumlu olarak tekrar iyi dönüyor. Yani ne düşünürsen iyilik düşünürsen, iyilik yaparsan iyilik, öfke, kin, nefret düşünürsen onlar sana tekrar, evren sana onu gönderiyor arkadaşlar. Yani ne düşünürsen, ne yaparsan onu evren, Allah sana tekrar gönderiyor. Onun için iyilik yapmanın farklı bir şeyi var. Pozitif enerjisi var. Ben elimden geldiğince bir iyilik yapma taraftarıyım ve yapmak isterim ve yapıyorum da. Yani iyilik ne mesela? Gülümseme, birisine gülümseme, birisine iyi bir cümle söyleme, olumlu, iyi sevgi sözcüğü söyleme mesela. Ya da işte bir iyilik yapmak, mesela bir sadaka vermek günlük gibi olabilir. Ya da birisine hürmet etmek, hizmet etmek gibi. Yani aklıma ne geliyorsa bunların hepsi oluyor. Bununla ilgili sonra tekrar konuşuruz. Şu anda biraz da çok uykum geldiği için hiç aklıma fazla böyle açmak istemiyorum. Yani bir de iyiliği Allah rızası için yaparsan daha güzel oluyor. Neyse. Ben şimdi kremlerimi sürdüm. Güzelce dişlerimi fırçalamıştım biraz önce. Yüzümü temizledim. Kremi sürdüm. Yatıyorum. İyi geceler, hayırlı geceler. Sizi seviyoruz arkadaşlar.